Menajeri otuz kırk milyon euro demişti. Dünya devi Fenerbahçe'nin yıldızı için yirmi beş milyon euro ile geliyor. İsmail Kartal'ın prensi için kararı Ali Koç verecek. Fenerbahçe'de bu sezon gösterdiği performansla dikkatleri çeken yıldız futbolcunun değeri için menajeri otuz kırk milyon euroları telaffuz ederken dünya devi yirmi beş milyon euro bonservis bedeliyle sarı lacivertli takımın kapısını çalmaya hazırlanıyor. İsmail Kartal'ın prensi konumundaki yıldız için transferdeki son kararı Başkan Ali Koç verecek. Trendyol Süper Lig ve Konferans Ligi'nde çıktığı on altı maçı da kazanarak yoluna kayıpsız devam eden Fenerbahçe, milli takım arasına moralli girdi. Sarı lacivertli takımın bu performansından bazı isimler öne çıktı. Özellikle Arda Güler'in gidişi sonrası Rus ekibi Dinamo Moskova'dan dokuz milyon yedi yüz elli bin euro karşılığında transfer edilen Polonyalı on numara Sebastian Szymanski gösterdiği performansla herkesin takdirini kazandı. Sarı lacivertli taraftarların sevgilisi olan yıldız futbolcunun talipleri de artmaya başladı. İtalyan ekibi Napoli'nin temsilcilerinin izlediği futbolcu hakkında yeni bir gelişme yaşandı. Menajerinin Fenerbahçe'nin bugün Szymanski'den otuz kırk milyon euro para kazanabileceği söyleniyor. Ama bence şu anda Szymanski paha biçilemez bir futbolcu dediği futbolcuyla dünya devi talip oldu. Sabahın haberine göre Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'ndeki rakibi Manchester United, teknik direktör İsmail Kartal'ın prensi konumunda bulunan Sebastian Szymanski'yi transfer etmek istiyor. Fenerbahçe'den Altay Bayındır'ı transfer eden ve sarı lacivertlilerle kurduğu iyi ilişkileri kullanmak isteyen İngiliz devi, Polonyalı Yıldız için yirmi beş milyon euro civarında bir teklif yapmaya hazır. Devre arasına kadar oyuncuyu yakın takibe alacak olan İngiliz ekibinin Ocak ayında da resmi teklifini ileteceği öğrenildi. Transferdeki son kararı Başkan Ali Koç verecek. Transfermarkt'a göre değeri on sekiz milyon euro olarak gösterilen Sebastian Szymanski, Fenerbahçe formasıyla bu sezon tüm kulvarlarda on altı maça çıkıp dokuz yüz seksen dört dakika süre aldı. Yıldız futbolcu sekiz gol attı, dört asist yaptı.